Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı senaryo bir ile beraberiz. Evet, hadi başlayalım. Diyor ki bana sinüs x a artı bir bölü beş, a'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz. Haliyle sinüs eksi bir ile bir arasında değerler aldığı için bu ifade eksi bir ile bir arasındadır. beş ile her iki tarafı çarptım. Eksi beş a artı bir beş. E, artı bir her iki tarafı attım. dört. Toplamını soruyor bana. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, tıt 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 dört. E zaten burası gitti. Toplayınca eksi on bir olur. Bir kosinüs teoremi sorusu. Hangi açıyı sormuş? A açısını sormuş. A açısına göre kosinüs teoremimizi yapalım. Evet, kök yedinin karesi yedi. Kolların kareler toplamı yirmi yedi artı on altı eksi iki çarpı kollar on iki kök üç çarpı kos alfa. Buraya alfa diyelim. Buradan yirmi yedi artı on altı kırk üç. Eksi yirmi dört kök üç kos alfayı sola attım. Yani yirmi dört kök üç kos alfa oldu. Burada kırk üç vardı. yediyi attım. otuz altı. Kos alfa da arkadaşlar otuz altı bölü yirmi dört kök üç, yani üç bölü iki kök üç. Bu üç kök üç kök üç demek. Bir tanesi giderse kök üç bölü iki gelir. Haliyle kosinüsü kök üç bölü iki ise demek ki bu açı otuz dereceymiş. Tabii ki ikinci yazılı olduğu için daha çok dediğimiz gibi ters trigonometrik fonksiyon, teoremler, grafikler gelecektir trigonometriden. Diyor ki bana y eksenini kestiği nokta, y'yi kestiği yeri bulurken x'e sıfır veririz biz. Kosinüs sıfır, bir, iki kere bir, iki, beş eksi ikiden y buradan üç gelir. Yani y'yi kestiğimiz yer üçtür. Evet, ters trigonometrik fonksiyonla ilgili bir soru. Diyor ki bana arksin bir bölü iki, Ayşe'nin a'sı, buna da b dedim. Tik atarsam iyi bak, sin a bir bölü iki, cos b kök iki bölü iki. Burada değerlere tabi hakim olmak lazım. Sinüs otuz, kosinüs kırk beş. Bana da bunların toplamını soruyordu A ile B'nin. yetmiş beş derece olur.
Evet, analitik bölümünden bir soru. Diyor ki bana A ve B arasındaki uzaklık kaç birimdir? Hayvan gibi karekök. X'leri birbirinden çıkaralım. Eksi üç, eksi birin karesi. Y'leri birbirinden çıkaralım. Karesi. Eksi üç, eksi bir, eksi dört, on altı. yedi, eksi on, eksi üç, karesi dokuz. yirmi beş, karekökü beş birim olur. Evet, orta nokta sorusu. Toplayıp ikiye böleceğiz. Eksi yedi artı on bir bölü iki, beş artı üç bölü iki. on bir eksi yedi dört bölü ikiden iki, sekiz bölü ikiden dört. İşte bu da orta noktamız. Evet, eğim. İki noktası bilinen doğrunun eğimi y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y'lere ikiden başlıyorsam x'lere de üçten başlayacağım. Eksi eksi bir. Y'ler farkı, x'ler farkı üç eksi dört. Eksi eksi artı oldu. üç bölü eksi birden eğimimiz eksi üç olur. Evet. Noktanın doğruya uzaklığı D ya da L, D diyelim. İngilizce distance, oradan gelir bu. Tip böyle. X'i yerine yazıyorum. Eksi kırk beş. Y'yi gidip yerine yazıyorum. Eksi yirmi dört artı dört. Kök içinde a kare artı b kare. A B bu x y'nin katsayıları. beşin karesi yirmi beş artı yüz kırk dört. kırk beş buradan bir eksi yirmi geldi. altmış beş oldu. Eksi altmış beş mutlak değeri altmış beş. Burası yüz altmış dokuz. Zaten hep özel üçgen gelir. Çoğu zaman beş, on iki zaten on üç. Buradan da beş birim gelir. Evet. Birinci senaryomuzu bitirdik. Başarılar dilerim.